Oğlum gelme artık, gelme. Yavşama lan bana. Yemin ediyorum bak. Sen kime yavşıyorsun lan? Ayda. Selamlar arkadaşlar. Yeni videomuza hoş geldiniz. Tomb Raider'a kaldığımız yerden devam ediyoruz. Sovyetlerin base'ine giriş yapacağız. Hadi bakalım. Aa, oğlum bak bu tavşanlar beni korkutuyor. Vallahi vururum bak, git. Şu şeyleri vurmayı unutuyoruz. O kuş yuvaları var ya, onları. Aa bak mesela bu. Anam biri geliyor. Ne oluyor lan? Geber ulan. Şöyle şuraya doğru.
The hell are these people?
Ne oluyor lan? Bir bakın bakalım orada ne var, bir bakın bakalım. Evet, sıkıntı yok. Oha, bu nasıl helikopter lan, pervanesi yok. Abo. Şunu şuradan alsam kimse görmez herhalde. Vallahi görmediler. Tek şuraya çıkmamız lazım. Bu kim? Bu da mı düşman? Niye parlıyor? Şunu ben alayım. Ver şunu. Seni ben şöyle şuraya çekeyim. Gel bakayım buraya, gel gel. Aha. Geberdin sen, geberdin. Bağırma lan. Oh. Gördüler. Ah. Gelme lan. Oğlum gelme artık, gelme. Allah Allah. Aa, bomba attılar. Manyaklara bak. Şu yaprağı alalım, yaprak. Var mı kimse? Şurada biri var. Allah. Seni var ya. Te buradan, te buradan vururum seni. Bunun silahı vardı. Ben silahını niye alamıyorum bunun? Nerede lan silahın? Ne oluyor lan? Aa, biri geliyor, koşa koşa geliyor. Ha ha. Ah. Lan dur. Gelme artık. Allah Allah, kaç kere ok atacağım ya. Böyle saklanma, çık. Ah. Ya bak, bunun silahını istiyorum ben. Niye almıyorsun bunun silahını ya? Aha, gene Rusça öğreneceğiz.
Сука, блядь!
O silah parçası. İlla silah craftlayacağız. Şuradan şöyle şuraya atla. Allah. Dur, şuradan buraya atlayacağız. Atlasana. Tamam, sıkıntı yok. Güzel. Devam. Geliyorum. Geldim. Oo, pick up. Bunu da atabiliyor mu ben? He, burayı yakacağız. Tamam. Ver. Şuraya at, şuraya. Şöyle. Kimi vuruyorsunuz lan? Oo, milleti vurmuşlar. Ablacığım bırak sen millet. Oo, silah. Al al.
Anladım her şey sensin.
Şöyle. Çıkart kafanı. Çıkart. Öl lan. Selamünaleyküm dayı. Yaşıyor mu? Yaşıyor.
Buna yaşamak denirse.
Oo, artık cephane de bulabiliyoruz. Silahımız var artık. Siz hap yuttunuz oğlum. Oha. Oo. Aha, bizim o Trinity. Vurayım direkt, vurayım vurayım vurayım. Hepsini vururum ben bunlar. Aa. Arkadaşlar bakmayın ama yardım edin adama. Psikopat. Yarın bir gün size de yapar. Adam öldürmedi de kör etti adamı ya. Ayıp ayıp. Trinity sen var ya. Laracım sıkar mısın şuna? Bence hepsini vururuz.
A new world awaits.
Dünay. Yani bir Dünay bizi bekliyor. Bunların hepsini vururum ben ha. Hepinizi öldürmezsem var ya ben. Hepinizi. Şöyle şunu da şey yapayım ben. Anam nasıl görmüyorum? Oh. Oh. Senin gözü çıkan dayıyı da öldüreceğim. Merak etmeyin. Diğeri nerede lan? Öldü mü lan? Lan mal. Ne yapayım? Öldüreyim mi seni? Sen söyle. Ha? Acını sonlandırayım mı? Hadi sonlandırayım. Yazıktır, günahtır. Acı çekmesin adam. Bunu mu yok edeyim? Tamam. Hallederiz. Al bunu. Al bunu buraya fırlat. Aha geliyorlar. Çıkart silahı. Gel bakalım gel.
Anam bu beni görmüş bu. Aa! Wallhack var bunda. Ah! Ne oldu lan? Öldü mü? Ha öyle patlarsın. Var mı kimse? Yok. Bu kadar mı? Trinity, gel buraya Trinity. Artık tabancamız da var. Kimseden korkumuz yok. Tavşanlar. Sıkayım mı kafanıza? Hadi sıkmıyorum hadi.
Seen.
Görünmeden bu yoldan geçemem diyor. Ne gene düşe kalka abuk subuk yerlerden gideceğiz. Tamam. Bize göster zaten. Kopar, ip kopar mı? Kopar mı? Aha adam var lan. Anam ne oluyor? Oo.
Don't shoot. I'm not your enemy.
Merhaba kardeşim, kolay gelsin. Kimsin? Küçücüğüm lan ben.
You need to shut them. Help me.
Boya bak.
And I'll have the other.
Kaç metresin dayı? Bize yan görev mi geldi? Tamam yapalım ya. Olur.
We don't have much time.
Communication Tower'ları ben üşüdüm yalnız. Communication Tower. Onları diyor şey yap diyor, yık diyor bizim için diyor. Biraz ısın bari şurada ya. Şöyle. Ay garibim benim ya. Gözlerindeki ışıltıya bak. Kıyamam ya. Nasıl üşüyor ya. Ya bacım biz buralar ne işimiz var? Hadi koşalım biraz ısınalım. Haydi. Vallahi üzüldüm ya. Bu ne lan? Nereye geldim ben? Ya buradan buradan. Çık yukarı. Yukarı yukarı yukarı. Fark ettiyseniz böyle sağ sol yıkılmıyor artık ha. Adamlar yapmış. Ha! Açamadı. Atış edeyim mi? He, lockpick'imiz yokmuş. Atış etsem açılmaz mı? Bence açılır be. Vay anasını, açılmadı. Şimdi bize bu görev verdiydi. Communication Tower şey yap diye. Aa, burada Communication Tower. Yeah, böyle mi?
Communication repeaters.
Bu kadar basit mi? Ablacım çarpılma. Onu öl. Oha 5 tane varmış daha. Lan! Hoş! Var mı daha? Ha? Silahım var silahım. Öyle boş değiliz. Bu ne lan? Petrol mü çıkıyor buradan? Bu üçüncüsü. Kaldı 2. Şu 4. Aha bu da sonuncusu. Aa. Şimdi adamın yanına bir dönelim bakalım. Belki bize bir şey verir böyle. Patlayıcı ok, yanan ok.
Repeaters are offline.
Yaptım görevlerini. Hadi bakalım. Aha harbiden bir şey verecek.
Use this.
Ne verdi? Lockpick. Oo iyi. Tam çok yaklaşma valla. Kafana sık veririm ha. Yaklaşma.
Ne yapıyorsun lan sen?
Lan şerefsiz kurtlar. Ne yiyorsunuz lan orada? Kaçma lan. Ne yapacaksın? Agalarını çağırmaya mı gittin? Gel bakalım gel. Öyle benden kaçmak kolay değil. Nereye gittin? Bu kadar üşüme ama ben üzülüyorum sana ya. Bu ne ya? Yazık. Sana bunu yaptıranların hesabını soracağım. Aha buraya tırman diyor. Şuradan tırmanılıyor mu? Of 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 of. Şuradan da şöyle. Ne güzel tırmandım ama. Şuradan şuraya. Buradan da buraya. Buradan geçsem bu köprü yıkılır mı? Yoksa buradan mı gitsek? Haydi aksiyon. Allah. Allah. Evet yıkıldı ama geçtik. Aha adamlar var. Sessizce mi halledelim yoksa bam güm mü girelim mi? Ha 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 ha. Ananı satayım korktum.
Vallahi hiç beklemiyordum. Okum bitti okum. Hayvan herif. Kaç tane ok attım? 5 tane ok atmışım. Aç kapıyı.
Look, I'm on your side here.
Ananı satayım, korktum lan. Kimsin lan sen?
For Trinity, if they catch wind, see me with you, dead man.
Ona adam. Oha, silahlara bak. Yuh. Eşya satsam ben sana.
See, in case things
Bu ne? 140 diyor. Bende o kadar para yok. Bir makinalı tüfeğimiz olsa iyi olurmuştu yani. De. Para yok yani, yapacak bir şey yok. Evet ben geldim. Vur vur bak, sık direkt bak, çıkart silahı vur.
With the natives. Our communications were offline, but everyone.
Çıkart silahı vur. Uğraşma. Lara'cığım bak beni dinle. Aha. Ayda. Ya işte sıksaydın. Lara beni dinle. Beni dinle. Al işte. Kim bilir ne yapacaklar bize. Vay güzelim Lara be. <laughs> Ne yaptılar sana?
Lara, are you okay?
O kim lan? Ne o?
Oh, thank God.
Tanıştığımız yerli abla mı?
Anna, what?
Aa.
What are you doing here?
Ana.
I don't know.
Bunu nasıl yakaladılar lan?
I can't remember. What's happening, Lara?
Bırakın lan bizi.
I'm scared.
I'm so sorry. I didn't think they'd come after you. This is all my fault.
Who? Who are they? What do they want?
The same thing my father was after.
Oh no, Lara. I told you not to do this. Whatever they want, just give it to them.
It's not that simple. Just hold on. I'll get us out of here.
Çıkarsın çıkarsın. Aa geliyorlar. Vay Trinity yavşa. Ya Lara çıkartıp silahı vuracaktım bunu ya. Hayda.
Don't touch her!
Please. No.
Hayda. Lara söyle, başka yere yönlendir. Başka yere yönlendir.
No! No, you bastard!
Where's the divine source?
Please! Just stop! I don't know where it is!
Oo kadın gitti valla. Söyle söyle, başka yere yönlendir.
That's enough. She doesn't know.
Ne oluyor lan?
What? You?
Aa.
No. You're with them!
Vay. Vay kaşar vay.
I can't believe this. You...
Hayda. Vay anasına. Bunca yıl koynumuzda yılan beslemişiz. Namussuz karı. Kaşar tipe bak.
You couldn't let it go. I knew you'd find your way to this place.
What did you expect?
Doesn't have to be this way. We seek the same thing.
Kadının tipi değişti lan.
We could use someone like you. You want a purpose in your life. We can provide that.
Biz senin için çalışmayız lan.
You've got to be kidding. I've seen how Trinity operates.
Is that a no?
It's a no fucking way! Tell me, Anna, were you recruited by Trinity before or after you started screwing my father?
I loved Richard, but he was blinded by idealism, and it destroyed him.
Hadi lan. Babamızı kullanmış bu kesin.
What would you do with the artifact? Show it to the world? Redeem your father's good name? You're still so naive. Just a frightened little girl trying to walk in her daddy's shoes.
Oha, balgamı yapıştırdık valla. Of lan ayı.
We're done here.
No.
Seni çok pis öldüreceğim var ya seni.
Not yet.
Not yet. Daha çektireceğim ben size. Şerefsiz seni.
You and I, we can still be on the same side of history.
Yürü git lan. Yok öyle bir şey. Öküz. Ne vuruyorsun lan kıza? Aha bırak da bir döveyim sizi. Bizim kızın boyu 1.10 herhalde. Mapusa atacaklar bizi. O mapustan kurtuluruz biz. Oğlum bak sağa sola vurup durma. Yemin ediyorum bak.
This isn't over.
Ya bitmedi.
Bastard!
Ağzınıza sıçacağım ben. Ağzınıza.
Perhaps that's all he knows how to be.
Sen kimsin ya? Oho.
So what should I call my new acquaintance?
Ya git. Sen kimsin?
Nothing. I won't be staying.
Can you get us out of here?
Abicim bana bulaşma. Yürü git.
There's no us. I don't even know who you are or why you're here.
You won't get far without me.
Sen kimsin lan?
You don't know how far I've come.
Ha yavrum benim hadi. Pine soktum valla bak. Sıkarım lan kafana. Yürü git lan. Yavşama lan bana. Yemin ediyorum bak.
A sect.
Sen kime yavşıyorsun lan?
Ancient and secret.
Ver lan bıçak yok mu bıçak?
They believe work of God.
Konuşma lan. Konuşma şunlarla ya. Bak şu boruyu. Sök boruyu. Sök bunu ağzına ağzına sokmazsam senin bu boruyu var ya sen. Bırak. Senin ağzına sokarım seni.
And what do you plan that?
Götüne sokacağım bunu götüne.
I'll let you know.
Ya Lara şununla muhatap olma ya. Ben gidiyorum. Bu nasıl bir yer lan bunun?
They'll have heard that.
Duysunlar. Yürü git. Allah'ım inşallah bana seçme şansı verir oyunda şu adam burada bırakıp giderim. Kesin bize yürüyecek çünkü sonra ben de delireceğim. Vallahi geri içeri girdim ya. Lara sadece benimsin. Seni kimselere yar etmem. Vallahi bak.
Tamam, ne kızıyorsun?
Atlarım aşağı. Aa. Aa malzemeler o. Ok mok ip. Poker kağıtları da var.
Is there a way out?
No, but I found something that might be useful.
Ya sana ne lan? Sus. Aha bu oku. Oğlum sen çok konuşuyorsun ha.
Tension.
Neredesin sen? Bana bak bana. Şş, emmi sen çok konuşuyorsun. Ben bunu vurmak istiyorum. Bunu vuracağım. Evet arkadaşlar bu mapustan kaçacağız. Bu şerefsizle de uğraşacağız gibi duruyor. Vallahi bak kafanı sıkarım. Evet videonun bu şekilde sonuna geliyoruz. Güzel Lara'mızla beraber bu Lara'yı kimseye yar etmem arkadaşlar, merak etmeyin.
After the same thing as you.
Sus lan. Videonun sonuna geliyoruz arkadaşlar.
Something we can't give.
Can't or won't?
Like atın, yorum atın, abone olun. Hoşça kalın.